Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan taze bamyayı dondurucuda nasıl saklıyoruz, püf noktaları ve tüm detaylarıyla nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. İster elinizin altında hazır olması için yapın, isterseniz kışın tüketmek için hazırlayabilirsiniz. 1 kilo bamyadan hazırlayacağım. Sizler dilediğiniz miktarlarda yapabilirsiniz. Dondurucu için hazırladığım bamyadan nasıl bamya yemeği yapılır püf nokta ve tüm detayları ile bamya yemeğini yaptım ve videonun sonuna ekledim. Videomu izlemenizi öneririm. Önce bamyaların içerisinde çürük olanlar varsa onları içerisinden seçip alıyoruz ve atıyoruz. Sonra bamyaları bol suda birkaç kez güzelce yıkıyoruz. Son olarak 5 dakika birazcık tuz attığım suda bekletiyorum. Tekrar duruluyorum ve bir süzgecin üzerine alıyorum. Suyunu süzdürmek için birazcık bekletiyorum. Yıkayıp suyunu süzdürdükten sonra bir bez serili tepsiye bamyaları seriyorum. Daha sonra üzerine bezle hafif bastırarak suyunu alıyoruz ve bu şekilde kuruluyoruz. Bamyalar ıslak olursa bıçakla temizlerken bamyada sünmeler olur. Salyasını bırakır, temizlerken işimiz zorlaşır. Mutlaka kurulamaya çalışıyoruz. Sonra bamyaların sap kısımlarını bir bıçakla sağdan sola doğru çevirerek kesiyoruz. Tepe kısmını alıyoruz. Kenarlarında varsa kalın tüylerini de keserken temizliyoruz. Gördüğünüz gibi kalem ucu görüntüsünde oluyor. Bütün bamyaları bu şekilde temizleyip hazırladım. Bamyalar hazır. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Bamyamızı pişirmek için domates kullanıyoruz. 1 kilo bamya için 4 tane orta büyüklükte domates kullanıyoruz. Önce domateslerin kabuklarını ince olacak şekilde soyuyorum. Soyduktan sonra küp küp doğruyorum. Domatesleri doğramak istemezseniz bir rondodan da geçirebilirsiniz veya rendeleyebilirsiniz.
Yazın lezzetli domateslerinden kullandığımız için kışın bamyaları pişirdiğinizde bamya yemeğinin çok lezzetli olduğunu siz de göreceksiniz. Ayrıca suda haşlamadığımız için vitamini de içerisinde kalıyor. Bu yüzden çok lezzetli kışlık bamya hazırlamış oluyoruz. Daha sonra bamyayı rahat pişireceğimiz uygun bir tencereye önce doğranmış domatesleri koyup orta ateşte kapağını kapatıyoruz. Ortalama 2-3 dakika domatesler suyunu bırakıp yumuşayana kadar pişirmeye bırakıyoruz. Domatesler pişerken diğer taraftan bir tane limon sıkıp hazırlıyoruz. Bamyaların suyunun salyalanmasını önlemek için kullanıyoruz. Gerek duyarsak yarım limon daha kullanabiliriz. Domateslere bakıyoruz. Domatesler sulanmış ve yumuşamış. Bu aşamada temizlediğimiz bamyaları ekliyoruz. Bamyalar domatesin suyunda sararıncaya kadar hafif pişireceğiz. Ekstra su ekleme yapmıyoruz. Bamyaları bir kaşıkla hafif karıştırdıktan sonra tepeli bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Sıkmış olduğumuz bir tane limonun suyunu ekliyoruz. Bamyaları fazla zedelemeden bir kaşıkla karıştırarak kapağını da kapatıyoruz. Orta ateşte bamyalar sararıncaya kadar bir iki kez arada bir hafif karıştırıp ortalama 7-8 dakika pişirmeye bırakıyorum. Ve arada suyunu kontrol ediyoruz. Bamyanın suyuna bakıyoruz. Çok hafif sünme olduğu için yarım limon suyu daha ekliyorum. 1 kilo bamya için 1,5 orta büyüklükte limon suyu yeterli geldi. Bamyaları fazla ezilmeden ocaktan alıyorum ve soğuması için geniş bir tepsiye aktarıyorum. Bamyalar iyice soğuyana kadar bekletiyoruz. Dondurucuda sakladığımız bamyaları pişirmek istediğimiz zaman önce tencerenin içerisine ince doğranmış soğanla sıvı yağ kavurup içerisine salçasını ekleyip tekrar kavurmaya devam ediyoruz. Daha sonra bamyayı dondurucudan çıkarıp çözülmeden direkt olarak ekliyoruz. Üzerine toz biber, tuzunu ilave ediyoruz. Yeteri kadar da suyunu ekliyoruz ve bu şekilde pişiriyoruz. Bekleyen bamyalar soğumuş. Bamyalarda uzama yok gördüğünüz gibi. Bamyaları vakumlayıp saklayacağız. Bamyaları saklamak için buzdolabı poşeti ve içerisindeki havayı çıkarmak için pipet kullanacağız.
Ben 2 tane poşete bamyaları koyuyorum. Pay ederken aile sayınıza göre veya kaç kişilik koymak istiyorsanız o ölçüde paylaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bamyalarda kesinlikle uzama, sünme yok. Poşetlere koyduktan sonra poşetin içerisine bamyaları düzgünce yayıyorum. Vakumlama işlemine geçiyoruz. Vakumlamak için pipeti poşetin içerisine bir kısmını koyuyoruz. Sonra elimizle poşetin ağzını büzüyoruz. Pipetin kenarlarından hava almayacak şekilde sıkıca sarıyoruz. Pipetin dışarıda kalan kısmıyla da ağzımızla poşetin içindeki havayı tamamen çekiyoruz. Poşetin ağzını da birkaç kez kıvırıp sıkıca bağlıyoruz. Ve bu şekilde vakumluyoruz. Gördüğünüz gibi bamyaları güzelce vakumladık. Tekrar bir poşete daha koyarsanız dolap kokusu olmaz. İkinci bir poşete koyduktan sonra derin dondurucuya kaldırıyoruz. Bu yöntemle uzun süre saklayabilirsiniz. Vakumladığımız bamyalarımızı derin dondurucuya kaldırdıktan sonra arzu ettiğiniz zaman çıkarın. İster kışın yiyin, ister elinizin altında ne zaman arzu ediyorsanız dilediğiniz zaman çıkarın, afiyetle tüketin. Sizler de bu yöntemlerle yapmak isterseniz kesinlikle bu yöntemle yapmanızı öneriyorum. Denemek isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Şimdi bu hazırladığım bamyadan uzama sünme olmadan püf noktalarıyla çok lezzetli bamya yemeği yapımına geçiyorum. Önce bamyayı buzluktan çıkarıyorum. Çözülmeden hemen bamya yemeğini yapmaya başlıyorum. Tencereye 3 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Bir tane yemeklik doğranmış kuru soğanı ekliyorum. Orta ateşte soğanlar hafif pembeleşince 150 gram küçük küçük doğradığım kuşbaşı etleri ilave ediyorum.
3-4 dakika etin rengi dönene kadar kavuruyorum. Sonra birer tatlı kaşığı domates ve biber salçası ekliyorum. 1-2 tur karıştırıyorum. İnce doğranmış bir tane yeşil biber ekleyip karıştırıyorum. Ardından kabukları soyulmuş doğranan 2 tane domatesi ekliyorum. 1-2 dakika pişiriyorum. Son olarak 2 su bardağı sıcak su ekleyip etlerin pişmesi için orta ateşte tencerenin kapağını kapatıp 7-8 dakika kaynamaya bırakıyorum. Sonra kaynayan suyun içerisine yarım limon suyu ekliyorum. Yazdan hazırladığım dondurulmuş bamyaları çözdürülmeden soğuk suda sadece 15-20 saniye bekletip çıkarıyorum. Bamyada varsa dolap kokusu bu sayede gidermiş oluyoruz. Sonra tencerede kaynayan suyun içerisine bamyayı alıyorum. Birer çay kaşığı tuz, toz ve pul biber ekliyorum. Sizler tuz ve istediğiniz baharatları damak tadınıza göre ayarlayın. Sonra tencerenin kapağını hava alacak şekilde kapatıyorum. Ara ara kontrol ediyorum. Bamya çözülünce zedelenmeden hafif karıştırıyorum. Pişen bamyanın suyu azalırsa arada bir azar azar pişene kadar sıcak su ekliyorum. Suyunu kontrol ediyorum. Uzama, sünme yok gördüğünüz gibi. Piştiğinden emin olunca ocaktan alıyorum. Buzluktaki bamyalardan hazırladığım bamya yemeğimiz yemek için servise hazır. Uzama, sünme olmadan taze bamyaları nasıl hazırlayıp dondurucuda sakladığımı, daha sonra dondurucudaki sakladığım bamyaların nasıl yemeğini yaptığımı sizlerle püf nokta ve detaylarıyla paylaştım. Sizler de bu yöntemlerle saklamasını ve yemeğini yapabilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.